Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, 7 günlük bir tarot yorumuyla sizlere güzel bir video çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili aslanlar, ben fincanımın içini gösterirken sizler de niyetlenmeyi, dileklenmeyi ihmal etmeyin. Haftalık bir burç yorumudur. Şans, nasip, kısmet, bereket hepsi sizinle olsun. Şimdi sevgili aslanlar, özellikle bir zafer kutlaması var. Çok uğraştığın, çok mücadele ettiğin, olması için belki dua ettiğin, yaklaşık kaç yıldan beridir zorlu bir süreci geçirdiğin ama bu sürecin sonunda artık bir şeyler meyvesini verdi. Ve iki elin havada şükürler olsun, hamdolsun dediğin bir dönemdesen ve bu başarını, bu zaferini bütün aile ya da sevdiklerinle beraber bir kutlama ihtiyacı duysan. Onun haricinde hayatında bir kişi, bununla bir sonsuzluk yemini etmiştin. Ama bu kişinin sürekli inişleri, çıkışları, sancıları, karmaları, kaosları derken sanki bir yol ayrımına girdin. Biraz sen kendine zaman verdin, biraz da o kendine zaman verdi. Hani şu zaman içerisinde eğer ki gerçekten birleşeceksek, gerçekten devam edeceksek gibilerinden kendinize bir zaman dilimi verdiniz. Bu zaman içerisinde sen ayrı düşüneceksen o ayrı düşünecek. En azından bu problemi kökten çözmek adına ve sonunda da çözeceksiniz. Çünkü siz bir aslansınız. Yani aslan demek kral demektir arkadaşlar. İki tane sevinç gözyaşınız var. Bu sevinç gözyaşlarınızı kendinizce kutlayacaksınız. Yani bu şok olacağınız her neyse kapalı kapıların açılmasında bir vesiledir. Anlayacaksınız ki azimle mücadele ettiğiniz bu dönemde demek ki olmayacak bir şey yokmuş. Yeter ki mücadelen sağlam olsun.
Yavaş yavaş kalp çakranızı güçlendirirsiniz. Kalp çakranızı güçlendirdikle beraber kendinize gelirsiniz. Ve bir şeylerin umudu içerisine girirsiniz. Deyirsiniz ki belki kaybettim, belki zorlandım, belki bu süreç benim için zorluydu ama ben her zaman ikinci bir şansımın olduğuna inanmışım ve bu ikinci şans öyle ya da böyle gelip beni buluyor dediğiniz bir dönemde evet, umudunuzu kaybetmeyin, hala ikinci bir şansınız var. Ayrıldığınız eşinizle, yani çocuklarınızı siz almak istemişsiniz ve bununla beraber sanki bir velayet davası açmışsınız. Evet, bu davayı kazanmışsınız ama çocuklarınızın arasında eşinize benzeyen bir tanesi. Onun hareketleri, onun konuşmaları, onun tavırları derken korkularınız başlamış. Armut dibine mi düştü? Uzun zamandır çaba vermişsiniz düzeltmek adına. Ne yapmışsınız, ne etmişsiniz yok. Maalesef ki bu kişi aynen babası. Kendi kendinize değilsiniz ki ondan kurtuldum. Ama bundan kurtulamam çünkü evlattır. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ne yapacaksan yavaş yavaş, yavaş yavaş bazı şeyleri oluruna bırakacaksan, bazı şeyleri zamana bırakacaksan, düzeleceği varsa zamanla kendi düzelecektir. Sen boşuna uğraşma. Onun haricinde bir şeyleri değiştirme zamanı geldiğinin kanaatine varırsan. Özellikle evini değiştireceksen, şeklinde, şemalinde, kılığında, kıyafetinde bir değişiklik yapacaksan. İş yerinde belki odanı, belki masanı, belki duvarının dekorunu, yani hayatında kötü olan bir şeylerin gitmesi lazım ya da sana kötü anılar bırakan bir şeylerin gitmesi lazım ve bu dönemde bununla uğraşırsan sevgili aslan. Bir dönemden beridir kısır bir döngü yaşamışsan ve unuttuğun bir şey var. Sivri zekanı hiç faaliyete geçirmemişsen. Şimdi sivri zekanı faaliyete geçirirsen ve artık bundan sonra ben değil de düşmanlarım düşünsün dediğin bir dönemde sen sevgili aslan. Yavaş yavaş rahatlayıp ferahlayacaksan. Özellikle yaptığın hamleyle birilerinin sırtını yere getireceksin. Bunlar senin sabrını çok uğraştırmıştı, çok zorlamıştı. Ama sen sabrettikçe şimdi meyvesini yeme vaktinin geldiğinin kanaatine varırsan.
Bir kavuşma var arkadaşlar. Ansızın bir kavuşma var. Ve bu kavuşmayla beraber sanki birilerine bir gıcık vereceksin. Düne kadar sana gıcık veren insanları göz önünde bulundurursak sen de bunlara gıcık vereceksin. Ben bu devri kapatacağım, yeni bir devir açacağım diyen arkadaşlarım yeni dönemin bu başlangıcında çilelerinize, dertlerinize son vereceksiniz. Her ne kadar içinizde sıkıntı varsa, her ne kadar içinizde karma kaos varsa bunu kendi içinizde tutacaksınız. Dışarıya hiçbir şey yansıtmayacaksınız. Yani içinizdeki fırtınalar olsa bile ama dışarıda o fırtınaları yaşayan kişi siz değilmişsiniz gibi davranacaksınız sevgili aslanlar. Bu da sizin büyük bir kral olduğunuzun anlamına gelir. Kafanı kulağını şişiren biri var. Sürekli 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 senden bir şey tırtıklamaya çalışan, istemeye çalışan biri var. Ne yapacaksan? Buna karşı azim mi edeceksen? Fedakarlık mı yapacaksan? Sürekli şans mı vereceksen? Hayır. Artık ben bununla hiçbir şey yapamayam. Sürekli benim emeğimle eğleni. Sürekli son bir şans isti. Hata yaptıkça timsah gözyaşı dökü ve ben vererek bunu mutlu ediyormuşum. Artık vermeyeceğim. Bu dönemde bunaldığın konulara odaklanacaksan özellikle özellikle artık kısasa kısas. Yani bu kişiye öyle bir cümle kuracaksan ki tokat gibi değecek ona sevgili aslan. Evet, bu da sizin tabağınızın içi. Sizler de benimle beraber görün sevgili aslanlar. Şöyle dört bir yanını detaylı göstereyim. Ama şuradaki görüntü gözüme takıldı. Bakın. Tek başına oturmuş, izdivaya çekilmiş, hem kalp çakranı güçlendirmek için hem de kader konularında sıkıntı yaşayan, bununla ilgili bir çözüm bulmaya çalışan sevgili aslan, yavaş yavaş bir çözüm yolu bulacaksınız. Özellikle karşılıklı konuşan iki kişi ve bu iki kişiden doğan bir sıkıntı, bu sıkıntıyı ele alacaksınız. Bu sıkıntı her neyse çözüme kavuşturacaksınız. Üstünüzde bir dönem kara bulutlar olmuş. Bunları dağıtmak için, ferahlamak için bir gök kuşağına ihtiyacınız. Yani bir şeylerin değişmesi lazım, rengarenk olması lazım. Bunun için bu dönemde bayağı bir uğraşacaksınız sevgili aslanlar. Mutluluğunuz arttıkça birileri şoka girecek. Çünkü siz birilerine inat, güçlenmeyi kafaya koymuştunuz. Kafanızda her ne kadar korkularınız varsa bu korkularınızı belli ettirmeyeceksiniz. Sadece makara gibi başarısızlıklar olmuş. Şimdi makara gibi başarılarınız olacak. Çünkü niye? Kafa karışıklığı, korkuları belli ettirmediğiniz için. İçinde ukde kalan bir şeyler olan sevgili aslanlar, bu ukde kalan şeyleri zamanla yaşama kabiliyetine sahip olacaksınız. Sadece birileriyle ciddi konuşmalarınız var. Bu ciddi konuşmaları da birinin boşanmasıyla, birinin evlenmesiyle, birinin de ev almasıyla alakalıdır. Çünkü 3 tane büyük sıkıntı peş peşe. Bu dönemde bunları ele alıp çözüme ulaştırmak isteyeceksiniz. Her ne kadar koşamasanız, gidemezseniz, yapamazsanız, yetişemezseniz bile, çünkü unutmayın, siz de bir insansınız. Herkese, her şeye, her an koşamazsınız sevgili aslan ve yükseleni aslan burcu arkadaşlarım. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Abla kahveyi daha önceden uzun yorumluydun. Şimdi niye kısa yorumluysan? Şöyle söyleyeceğim sizlere. Çünkü 7 günlük tarot biraz uzun sürdüğü için ben de öyle bir karar aldım. Şimdi sevgili aslanlar, gelelim 7 günlük tarotunuza. Ne dedi? Tembellik, üşengeçlik, aynı anda bir zafer. Şimdi isteklerine giden yolda net değilsen. Çünkü niye? Sürekli pişmanlık ve üzüntü içerisindesen. Bir şeylere kendini mecbur hissediysen. Mecbur hissettiğin şey seni sıradanlık yapıyor. Yani sıradanmış gibi bir insan haline getirir. Bu dönemde sanki böyle var ya, işlerini fazlasıyla böyle var ya salmışsan, salmaman lazım. Üşengeçlik yapmaman lazım. Maddi kazancının düştüğü bir dönemde sen yeniden kalkınman lazım derken hayatında bir şeyler çok yavaş gitmiş, yavaş ilerlemiş. Yani sen sürekli başkasının uğruna kendi gerçeğinden vazgeçmişsen, artık kontrolü ele almak için, bir zafer kutlamak için düzenli, eskisi gibi tertipli olman gereki sevgili aslan. Birinci günde öncelikle bu sorunu çözmek için bir mücadeleye girişimde bulunursan. Gelelim ikinci günün enerjisine. Bağımlılık dedi ve şımarıklık dedi. Bakalım bu nedir sevgili aslan? Şimdi hiçbir şeyi kolay kolay kontrol edemezsin. Öncelikle ruhunu, bedenini hangi konudan dolayı kafese koyduysan o senin mutluluğunu elinden almış. Ne yapacaksan? Gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın bu dönemde bu konuları ele alacaksan ve bir bir çözüme ulaştıracaksan, sanki bir şeyleri azat etme özelliği yaşayacaksan. Bakın tek çektim çift geldi. Daha önceden ayrılık yaşadığın, kaybettiğin ve kaybettikçe düşman haline getirdiğin bu ilişkiyi artık dostane bir şekilde çözmen lazım. Yani neye bağlılık duyuyorsan ikinci günde bu bağlılığını yeniden gözden geçirmen lazım sevgili aslan. <coughs> Gelelim üçüncü güne. Karma dedi ve güven dedi. Ne yaptın, ne yaptın? Şimdi sevgili aslan, öncelikle dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşamışsan ve bundan hiçbir ders almamışsan, ders almadığın için de korkuların artmış. Korkuların arttıkça da güvensizliğin başlamış. Güvensizliğin başladıkça da sanki böyle var ya, bu gerçekle yüzleşmeye hiç mecalin yok. Ne yapacaksan geçen zamanı değerlendireceksin. Özellikle üçüncü günde sanki böyle var ya, güven problemi, yani kimin yanında güvensizlik yaşıyorsan, kime karşı güven duyuyorsan bu insanları seçmen lazım ve elemen lazım. Tereddüt ediyorsan geçiştirme. Kökenine in. İç sesini dinle. Anlayacaksan ki zamana bıraktığın şeyler eğer devamlı devamlı şüphe haline geliyorsa vazgeçmen gerekiyor. Yani üçüncü günde kime karşı, neye karşı, ne duruma karşı bir güvensizliğin varsa üçüncü günde bunu ele alman gereki ve çözüme ulaştırman gereki sevgili aslan. Gelelim dördüncü güne. Ne dedi? Serbest bırak çünkü o da seni düşünüyor. Vay aslanlar. Seni üzen durumlarla ilgili sürekli sürekli bir araştırma yapmışsan ve bu araştırma yaptığın durumlarla alakalı tecrübe sahibi olmuşsan. Anlamışsan ki karşındaki kişinin hiçbir suçu yokmuş. Sadece sen ona bir söz ya da bir cümle söylediğinden dolayı senden gitmiş. Ama şimdi sana bir gelişi var. Sana bir teslim oluşu var. Evet, bu durum seni biraz zorlayabilecek, ümitsizliğe kaptırabilecek ama ne dedik arkadaşlar? Duygularını serbest bırak. Seviyorsan seviyorsun abi. Niye saklıysan? Onu düşünüyorsan düşünüyorsun. Demek ki o da seni düşünüyor. Sadece nedir? Hakkında çok düşündüğün iş olur, evlat olur, dost olur, sevgili olur. Neyi ne kadar düşünürsen emin ol ki o da seni o kadar düşünüyor. Ve dördüncü günde karşındaki kişiye veyahut da aklındaki kişiye bir şans daha vereceksen. Çünkü bu durumda suçlu olan sensen kardeşim. Hiç de kusura bakma. Kralsan dedik ama bizi de hükmet demedik. Beşinci gün ne diyor bize? Matem, ayrılık, birlik ve bütünlük.
Şimdi kendinle ilgili çok özgür bir kapasiteye sahipsen, kendi kendine karar verme veyahut da böyle olmayı sevisen, sadece dış etkenlere bağımsız, böyle var ya, hür ve etkin iradene sahip, sanki böyle var ya, ben bir bütünem, kimse benim hayatımda bana zarar veremez, İstediğimi istediğim şekilde yaşarım dediğim bir dönemde. Hata yaptığım bir şey var. Geçmişte yaşadığın konu neyse, yani unutma ki bu sana gelecekte de sorun olacaktır. Öncelikle geçmişin izlerinden kurtulman lazım. Bir yüzleşmen lazım ve sonrasında aynada kendini nasıl görüyorsan onunla ilgili iyileşmen lazım. Yani o duyguları atıp o kalıpları kırıp yeniden bir sen olman lazım ki hayatında bir daha matem ve ayrılık olmasın. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Gelelim 6. günün enerjisine bakalım. 6. gün bize neler veriyor? Bu 6. gün olsun. Sonra 7'ye bakacağız. Telepati bağlar ve rüya, bolluğu kucakla. Bununla beraber. Üzüntülü olduğun bir dönemde sanki böyle var ya, rüyalarına ve sezgilerine kulak vereceksin. Çok güzel gördüğün rüyaları hiç kimseye anlatmayacaksan. Kalabalıklardan uzaklaşacaksan. Daha çok böyle içsel dünyana kapanacaksan. Sanki böyle var ya, yalnız olmayı seçeceksen. Bununla beraber üzüntülerine, korkularına elveda diyeceksen. Ve yavaş yavaş değiştiğini, dönüştüğünü, sanki böyle var ya, içindeki karma gibi giden o mevzuları açığa kavuşturacaksan. Evet, bir şeylere direnmişsen, dayanmışsan ama bu direncin ve dayancın sana hep bir hayal kırıklığı uğratmış. Onaylanmayan, hoş görülmeyen işlerin içerisine sokmuş. Şimdi 6. günde özellikle bollukla alakalı şansının açık olduğu, sanki böyle var ya, bereketlendiğini, nasiplendiğini ve payına düşeni yürekten istediğini ve inandığını, onunla alakalı 6. günde güzel bir haberin sana geleceğinin işaretidir bu. Gelelim 7. ve son günümüze. Bakalım 7. gün sana neler veriyor sevgili Aslan. Kral da kral olacak değil mi arkadaşlar? Görkemli krallık. Yani ne dedi? Görkemli krallık ama aynı anda düşmanlıklara dikkat et. Sürekli dost gibi görüştüğün, yolculuk yaptığın, eğlendiğin, iş için, eğitim için veyahut da sadece eğlence için yolculuk yaptığın bu kişinin, dost gibi göründüğün bu kişinin aslında sana karşı düşmanlıkları var. Hem aklını hem de kalbini sürekli kötü vesveselere iten bir kişi. Ama sen hayatının en bereketli olan bir dönemdesen, özellikle dengeli ve verimli olan bir dönemdesen, bu kişi sana ne kadar kasırgayı yaşatsa da, bu kişi sana ne kadar kaosu yaşatsa da Bir deneyim sahibiysen ve o kişinin senin hayatında kurnaz ve baskın karakter olduğuna kanaat getirmişsen ve bu kişiyle yollarını ayırırsan, eğer yollarını ayırmazsan bu benim ailemdendir, bu benim dostumdur, bu benim arkadaşımdır, canımdır, ciğerimdir dersen en büyük ihaneti ondan yersen ve 7. günde sanki böyle var ya dost gibi görüştüğün kişinin sana karşı yanlışları ve ihanetleri olduğunun kanaatine varırsan. Canlarım, ciğerlerim, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.